Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Aslında birinci bölümü PES 2019 çekmiştim ta önceden. Hatta 2018 miydi? Öyle bir şeydi. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz artık. PES 2020. Artık her gün neredeyse PES 2020 atacağım. Çünkü çok istedik. Yani ben çok istedim yani atılmasını. Ve PES 2020'deyiz şu an. Evet, hemen takımımıza geçelim. Maça başlamadan önce hemen bir kulüp evimize takım yönetimine basıyoruz. Evet, karşımıza rüya takımı geliyor. Gizli forvet değil bu. Dur, bu şey olsun. Oyuncu pozisyonları santrafor olarak oynatalım. Fatih Terim teknik direktörümüz. Galatasaray kulübümüz. Kalede Neuer, sol bek Jordi Alba, sağ bek Wan-Bissaka, stoperler Van Dijk ve Jimenez, sağ bek Cinerbi, sol kanat, sağ kanat Cinerbi, sol kanat Hazard, göbek Keita, Arturo Vidal ve Emre Can, santraforumuzda Pierre-Emerick Aubameyang. Evet, kadromuz böyleydi. Daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp ve yorum da atmayı unutmayın. Hemen maçımıza geçmeden önce bir çark çevireceğiz. Hemen çarkımıza dönelim. Şöyle çarkımıza döndük. Hangi zorluk? PES 2020 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zorluk var. Evet. Hemen kabul ettik ve çarkımızı çeviriyoruz. Evet. Ve kaç geldi? 2 mi 3 mü? 3 geliyor, zorluk seviyesi 3. 3'e hemen bakalım. Evet, 3 numaralı çark geliyor. Şöyle etkinlik modu. Wallride kulüp turlarında aksiyon maçı diyoruz. İleriye basıyoruz. Üçüncü başlangıç 1, amatör 2, orta seviye 3. Ama biz 4 oynayalım. 4'tü zaten. 4 müydü 3 müydü? 3'tü. 4 oynayalım. 4 oynayalım. 3 basit. Profesyonel oynuyoruz. Galatasaray Real Madrid geldi. Deplasmanda Galatasaray Real Madrid Galatasaray. Haydi bakalım. Ama bizim rüya takımımız var. 99 takım ruhu, takım gücü 3998. Cidden müthiş. Yedeklerimizde müthiş bir yedekler var. Messi var, De Ligt var ama bunları koymadım. Ben bu takımı daha çok seviyorum. Ve onaylaya bastık ve maçımız başlıyor. Deplasmanda Galatasaray bakalım yenebilecek mi? Profesyonel bir takım Real Madrid'e karşı. Haydi bakalım.
Evet. Konami Stadyumu. Zaten hep deplasmanda olunca Konami Stadyumu'na gidiyoruz. Bizimki ise TT Arena. Tam bir Galatasaraylıyım. Casemiro. Evet. Haydi bakalım. Eder Militao, Lucas Vazquez. Casemiro. Yarı sahayı geçemiyor. Ve geçtiler. Haydi bakalım. Hayır. Adamlar iyi oynuyor. Şimdi top Jimenez'e. Keita. Verdik ileriye Arturo Vidal. Ben hep ara pasla oynarım. Ara pas müthiştir. Attık ileriye, Aubameyang çeviremedi. Varane kaptı topu. Haydi bakalım. Şöyle bir şunu bir kapatalım diyeceğim de olmuyor. Luka Modric. Top Emre'de kalıyor. Jimenez. Keita. Şimdi Cinerbi oynadı. Cinerbi uzun bir top. Aubameyang vuruyor. Aubameyang 90'a gidiyor. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Bu gol Dead Games için. Haydi bakalım 13. Dakika. Müthiş bir ara pası orta. Görüyorsunuz. Müthiş. Vuruyor böyle. 90'a gömüyor Aubameyang. Courtois hiçbir şey yapamıyor bu gol için. Cinerbi'nin müthiş ara pası. Aslında orada Hazard'ı düşündüm ama Cinerbi tek Aubameyang oynadı ve müthiş bir gol. Evet. Dead Games için müthiş bir gol. Saatler 23.58. 24 yani 12'ye çok yaklaştık. Oo, orada bir ikili mücadele. Luka Modric. Ve Keita mı faul yapıyor? Evet. Avantaj Lucas Vazquez. Karim Benzema. Benzema vuruyor, Neuer. Müthiş bir panter. Neuer, Neuer. Jimenez. Wan-Bissaka. Cinerbi'ye müthiş bir ara pası. Marcelo var. Cinerbi çekemiyor topu. Marcelo da kalıyor. Sergio Ramos. Marcelo. Haydi bakalım Galatasaray. 1-0 öndeyiz. Casemiro. Arturo Vidal bastırdı. Luka Modric. Hazard bastıramadı. Benzema, Lucas Vazquez çalımını yaptı ama Van Dijk top alıyor. Hazard'dan tekrar Van Dijk. Van Dijk sol kanatta yarı sahayı geçiyor Van Dijk. Van Dijk tek başına gidiyor. Van Dijk verdi ara pasını. Jordi Alba, Aubameyang çevirdi. Hazard. Hazard ileride Cinerbi var. Keita vuruyor ve gol! Müthiş bir gol Keita'dan. 10 numarasıyla Keita 2-0 yapıyor. Real Madrid karşısında 2-0. Hazard'ın pası. Keita çeviriyor. Plase ve yerden bir aktarma ve gol. Evet. Haydi bakalım kaç gol atacağız. Burada durdurun, yazın lütfen kaç gol atacağız. İlerletmeyin sakın.
Marcelo, Vinicius Junior. Şimdi Cinerbimiz alıyor. Aubameyang, Toni Kroos'ta kaldı. Marcelo, Vinicius Junior, Marcelo. Emre ayağını koyuyor Emre. Veremiyor ama pasını. Luka Modric. Benzema geliyor. Benzema ama çalımını yapamadı. Orada İngiltere'nin kralı var. Keita son anda Arturo Vidal'e verdi. Arturo Vidal Cinerbi ile oynadı. Cinerbi gidiyor. Cinerbi ceza sahası içi. Verdi ara pasını. Aubameyang vuruyor ve köşeden. 3-0. İlk yarı 3-0. 39. dakika. Böyle kayıyor Sergio Ramos ama Aubameyang'a gidiyor top ve gol. Böyle Cinerbi'nin ceza sahası içine giriş, ara pası, geçiyor top ve Courtois köşeyi kapatamıyor. Bu arada kanala daha fazla içerik yüklemeye çalışıyoruz. Tabii ki de çalışıyorum daha doğrusu. Bir 7-8 videomuz oldu herhalde. Hatta 10-11 bile olmuştur da. Öncekileri göstermiyor. Niyeyse YouTube yani. Tüm videoları herhalde gösteriyordur ama bende göstermiyor. Vinicius Junior verdi Marcelo'ya. Marcelo çevirdi ama orada Wan-Bissaka müthiş bir hareket yapıyor ama Wan-Bissaka da Vinicius Junior kafayı vurdu Toni Kroos. 45+1. Vinicius Junior, Toni Kroos 3-1'lik durum mu? Ama top Galatasaraylı ekipte ve ilk yarı bitiyor. Evet, devre arası 3 golle bitiyor. 3 golün 3'ü de Galatasaray'da. Deplasmanda çığır açan bir maç. Aubameyang. İlk videomda ise PES 2019 herhalde. O videoda Napoli'yi 8-0. PES 2018, 2019 Napoli'yi ağlattık diye bir tane video vardı. Şimdi ise Emre gidemedi. Aubameyang'da kaldı. Hazard. Hazard sahaya baktı. Cinerbi ama offside. Hoca offside'e verdi köşeden. Açıktı zaten. Çok minnacık bir çizgiden geçmiş Cinerbi'nin ayağı. Yan hakeme de bakıyor. Hoca sen ne diyorsun diyor. Courtois kullanacak offside'ı karşı rakipte. Kullandı Varane. Evet. Haydi bakalım. Haydi haydi. Yenebiliriz. Zaten 3-0 da. Yani yeneceğiz gibi gözüküyor ama adamlar 3 gol birden atabilir ha. Vidal, Emre, Cinerbi. Cinerbi yine döktürüyor ama Marcelo faul yapıyor. Cinerbi direkt kalktı ayağa, hiç itiraz etmiyor.
Benzema çevirdi. Van Dijk alıyor topu. Emre şimdi tekrar Cinerbi. Sergio Ramos. Cinerbi aldı topu. Aubameyang tekrar Cinerbi ama Sergio Ramos ne koştu öyle. Oo, Cinerbi de. Cinerbi hadi be. Gelişine koştuk ileriye. Topu tam da ayağından çıkarmıştı. Ama kaleci yetişiyor hacı ya. Yapma hacı ya. Evet efendim. Sergio Ramos. Jordi Alba. Bu arada Instagram'da bir anket yapmıştık ama anket doğru olmadı. Yani çoğunlukla PUBG gelsin dediniz. Ama PUBG'yi atmadık. Nedense PES oynuyoruz. Toni Kroos bir orta, Van Dijk vuramıyor. Hazard şimdi. Aa, Hazard onlarda da var değil mi? Hazard çevirdi. Benzema vuruyor. Neuer. Neuer, Neuer işte. Jimenez o. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Haydi Cinerbi. Haydi Cinerbi. Toni Kroos ne yaptın ya? Bizim adam ona dayanır mı hacı ya? Aha, Emrecan aldı. Emre, Emre, Emre haydi. Aubameyang ver Emre'ye. Emre, Emre. Vur uzaktan o. Courtois'ın direkt üstüne gitti. Kaleci tuttu, yere yattı. Cidden müthiş. Cidden müthiş. Efsoş. Evet, Van Dijk kafayı vurdu ama top ortada kaldı. Emre koşuyor. Top Real Madrid'de oyuncularda. Emre koşuyor yine. Emre tek başına kaldı. Cinerbi sola doğru dönüşler. Ama orada bir hacı o taş mı? Taş değil. Hazard aferin. Çevir Vidal'e. Şöyle bir ara pas Emre'ye. Emre dön sahaya. Cinerbi haydi geri attık. Lan o nasıl bir pas? O nasıl bir pas? Aha, geri aldık. Geri aldık. Geri aldık. Geri aldık. Çevir çevir çevir. Haydi haydi haydi. Hayır. Hayır, onu nasıl kurtardı o? Courtois müthiş bir kurtarış yapıyor. Baglı diyorlar. Baglı doğru çıktı ama 3 golü nasıl yedi? Emre Hazard'a veriyor ama Rafael Varane o topu alıyor ve maç bitiyor.